Türkiye ekonomisinin etkin iki bakanına Mersin ekonomisinin S.O.S verdiğini üzülerek ifade etmek isterim. TÜİK'in 12 Aralık'ta yayınladığı 2023 gayri safi yurt içi hasıla verilerine göre 0,07 büyüme ile Mersin Türkiye ortalamasının altında kalan 29 ilden biri olmuştur. Yine bugün MESİAD Başkanı Sayın Adnan Gündoğdu'nun Mersin tekstil fabrikalarının Ürdün, Fas ve Mısır'a göç ettiği haberi de özellikle iş gücü ve istihdam açısından ciddi bir negatif sinyaldir. Oysa Mersin yıllardır en çok vergi ödeyen 6. il, gayri safi tarım hasılasında ise 3. ildir. Sayın Bakan, üzülerek ifade etmek isterim ki böyle giderse Mersin'den istediğiniz kadar vergiyi toparlayamayacaksınız. Sayın Bolat, Mersin Ekonomi Çalıştayı için hazırlıklar oldukça iyi gidiyor. Sizin de bu süreci iktidar politikalarına dönüşecek şekilde sahiplenmenizi bekliyoruz. Son olarak başta Akdeniz Sahil Yolu ve Pamukluk Barajı olmak üzere Mersin'in gecikmiş altyapı yatırımlarına ve tarım sulama projelerine bu yıl yeteri kadar ödenek aktarınız. Unutmayın ki Mersin'e 1 lira yatırım yaparsanız Mersin size 10 lira vergi öder. Ve bir muammaya dönüşen 100 kilometre içerisinde aynı anda sürdürülen 3 ayrı ana konteyner limanı projesini teke indirerek bu tartışmayı sonlandırınız. Teşekkür ederim.